Şöyle yalandan. Smite Hammer abi ben diyorum sana. Cem destekli direkt Unik'le başlıyorsun. Kanka CC adamı konuşup ne yapacaksın ki? Söverler amına koyayım. Abi şeyi 400 kişinin birini. Oğlum bu ne lan, Smite Hammer akıyor. Şimdi sıra Smite Hammer'da herhalde. Oy! Vallahi CM destekli diyorum, inanmıyorsunuz bak. Smite Hammer daha yok mu? Oğlum ne oluyor lan? Unik akıyor ama. Allah Allah. Şimdi sıra Unik'te. Aa, atmadı bu. Tamam biraz reset. Reset biraz kızsın oğlum. Ban yiyeceğiz. Bak şu musluğu biraz kızsın. Manyak mısın sen? Ne diyelim sana, bugün aklımdan geçtim biliyor musun Cranberry? Ulan dedim bizim bu domuz vardı. Neredeler bunlar? Şu ikinci Hellbreaker'ı alalım çekelim. Pıt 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 pıt. Altar'da bizimkiler. Hayda. Vallahi bugün iş yerinde aklıma geldim biliyor musun? Sağ ol kardeşim.
Cappuccino.
Cranberry görmedi abi, devam. Hemen şunları da gerçi yetmeye bilir lan hakkımız. Çok fazla değil de dur, bu kadarı yeter. HB'yi 3 yaptık. DV'yi 3 yaptık. Şunu da 3 yapalım. Ulan şimdi bir bakıyoruz resete çıkıyormuş amına koyayım. Alır ha. Vallahi. Kabul eder. Şimdi DV'yi 4 yaptık. Şu DV'yi de 4 yaptık. Hellbreaker'ı da 4 yaptık. Yapamadık. O zaman DV'yi 5 yapalım. Şu DV'yi de 5 yapalım. Çok güzel. 5 5 5. Hellbreaker'ı 4 yaptık. Ulan Hellbreaker yandı be. Neyse ver slot ver abi ver. Cenabet arkadaşlarım slot verir misiniz? Şunların 3'ünü 6 artı 6 almamız yok mu ya? Burada kim var? Ersan Demir 7 demiş. 7 demiş Ersan Demir. Attık ve helalinden DV'mizi aldık. Çok güzelsin lan. Lanet olası be. İkinci DV için ver abi. Cenabet arkadaş. Eren Bektaş 4 demiş abi.
Abi çok böyle bağırınca olmuyor ya. Hemen abi şunu da artı altı aldık. Temizinden. Temizinden abi. Helal lan size chat. Bize cenabet adam lazım. Şu Raptor için bir slot ver. 9 demiş. Dead Shadow. 9'a benim şeyim yok ama. Jakumetsu. Jakumetsu aleykümselam kanka. Attık ve geldi. Hadi bakayım. Bunu da alırsak mis. Helal lan chat. Boya basıyoruz kanka. Tamamen chatten cenabet bulmaca oynuyoruz. Temiz bulmaca, cenabet ne bileyim. Ne olursa işte. Şunu da belki bir artı altı yaparız da bir şeyimiz olur amına koyayım. Dur bakayım. 4 oldu. Şurada 5 oldu. Tamam. Buna da artı 6'ya isteriz. Vay amına. 5 Austro. Geldik bir preview bastık abi. Live pitimizi bastık abi. Müziğimiz var mı? Müziğimiz de var abi. Attık, bu da geldi abi. Bugün chat'im ben gerçekten dur şunu da basak bari de bunları sonra 7 yapalım ya. Bu İsmail tam <laughs> 10 diyor. Oğlum artı 6 50 mi kanka? Aa hakkımız bitti. Human'a geçelim dur. Yani ona göre Reset Crypto'yu gören kaçsın abi. Şunu bir artı 6 artı 5 yapalım. Yolda artı 6 yaparız. Bizim chat bugün kuvvetli abi. Şurada 4 yaptık abi. A 4'e yandı. Tamam yeter bence. Dur. Bir tane daha besimiz var lan. Belki Hanguk gider 7 olur amına. Ama olay efsane bir olay değil mi ya? Valla. Şurada da aynı 4'te yaktık. Burada alırız abi. Şunu da şurada alırız abi. Helal lan. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane busa var mı paramız? 2 buz. Basmaya da paramız var. Yürü ya kulum. Çınar tamam biraz oyna be şeylerle. Şu dayını bir arasana reset. Reset dayını arada bir oynasın şeyle. Ver abi artı 6'ya ver abi artı 6'ya. 400 keş bana çıktığına göre bir deveyi benim dediğim slota koy. Kanka chatten kafaya göre seçiyorum. Yavyum. Yavyum 5 demiş. Hemen abi bak life itimizi bastık. Bu da artı 6 olursa zaten kesin abi diyoruz ya size. Bak ben size diyorum abi. Ya chat cenabet ya GM destekli. Artık siz karar verin. İnanmıyorsunuz. Yat aşağı, yat aşağı 3 demiş yat aşağı. Yat aşağı. Bunu da artı 6 alırsak amına koyayım şaka gibi ya. Şaka gibi bir olay. Çok dillendirme boş ver. Ya kanka garip. Şimdi DV'lere geldik abi. Ver slot. Ver Dark Bane'lere slot ver abi.
Olsun 9 demiş. 7'lere de abi 2 preview atalım, tıklayalım. Beyler bu arada eyvallah takibiniz için. Cisse. Sisse eyvallah kardom. Attık bir Dark Bane geldi mi? Haydi bakayım. Ya hak. GG. Birincisi GG. Dindar 57 7 demiş. Dindar. Dindar adam cenabet olmaz. Bu geçmez ama 230 M. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Sana bir güzellik yapıyorum. Hanguk bir slot bir piri. Hanguk'u aldık kanka. Hanguk'u geç. O güzelliği diğer Smite Amber. Baranite'ın götümü yırttım yazmış. Kanka 7'ye bak, 7'ye atıyorum. Geçmezse biliyorsun. O göt kurtarılmaz. Haberin olsun. Bir preview da atıyorum kanka. Göt GG olur bak. Komple gider, ben sana söyleyeyim. Bir ay sıçamaz. Hadi bakayım. Vallahi götü kurtardı. <laughs> Helal lan. Oğlum ikinci hediye aldık lan şaka maka. Raptor, ver slot ver ver. Ver slot. Ver slot abi. Aleyküm selam, hoş geldin kardeşim. Avusturya 6 demiş. <clears throat> Bir preview'imizi attık aga. Baranite'ın bir kez kanka sen o götü çizdirme şeyindesin kanka. Bir tane geçti kanka, sen götü kurtardın abi. Bence sesi çıkarma. Şuradan Raptor'u da aldık mı var ya, mis gibi mis. Mis gibi mis. Oğlum ne oluyor lan amına koyayım? Allah'tan başlığı değiştirdik ya, yemin ediyorum. Ban yiyeceğiz amına koyayım. <laughs> Yanacak demiş.